Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, e, Sword Fighter simülasyonu galiba oynuyoruz. E, ben bir gruba gireceğim galiba. Şunu bir alayım. Ben bir gruba gireyim geleyim en iyisi arkadaşlar.
Odalarındalar.
Evet, katıldım gruba.
Babacığım. Ne gördüm seni, yüzün
Devam edelim.
Tabii güler.
Vur diyor. Vurdum bakalım.
Ee, Somer geldi diyor.
Etrafa salla kılıç diyor.
Evet.
Ee, hasarın artıyor diyor.
Somer'in işi vardı. O yüzden gelemedi. Ben de zaten çok kalamayacağım. Yemekten sonra eve geçerim.
Şey diyor.
Gelseydi iyi olurdu.
Ee, şuradaki şeyleri, goblinleri öldür diyor.
Rica edemedim babacığım.
Üç tane öldürmemiz gerekiyor. Aa, bir yeni kılıç açıldı. elli kalmış. Buna sataşmayayım. <clears throat>
Ben de senin şu ilaçlarını getireyim. Gözümüzün önünde.
Niye?
Al unutursun.
Ha, eski kılıç bir şeyler diyor ama anlamadım. Neyse, ona bakarız. Yüz gücümüz oldu. Ee, hangisi daha iyi şimdi? Üç güç.
Fatih amca gelmeyecek mi?
İki güç.
Senin gelişinde mi o serseri?
Bu ne ki acaba? Neyse. En iyi tak desem. Tamam, oymuş en güçlüsü zaten.
Mesut'um. Bunu herkesin
Bununla üç üç güç alıyorum.
Olur.
Pet aç diyor bana. Hemen bir tane açalım. Boyalı büyücü diye bir şey çıktı. Bakın. Boyalı büyücü neyse.
Türkan, iyi misin kızım? Neyin var?
Bana buraya göstermiyor muydu abi?
Türkan.
Ben niye niye oraya anladım ki? bir nokta bir kat diyor. Güç mü ne artıyor?
Evet öğrendi. Çok da kızdı.
Vuruşumuz mu artıyor? Ne artıyor?
Yaptığımın doğru olduğuna inanıyorum ama bir taraftan da pişmanım.
Para artıyor olabilir.
Çünkü kimse beni anlamıyor. Somer'i korumaya çalışırken kötü olan ben oldum.
Çok büyük ihtimalle.
Hayır, hayır, hayır. Sen yanlış bir şey yapmadın.
Şu orku öldürmeye çalışacağım. Bundan bayağı bir para düşecek diye umut ediyorum.
Onlar doğru davransaydı, olması gerekenleri yapsaydılar eğer, olaylar bu raddeye gelmeyecekti.
Bakalım.
Yalnız bana şunu söyle.
O yeni bir şey çıktı.
Gülşah senin huzurunu kaçırmıştır.
Çok iyiye benziyor.
Bir şey söyledi mi? Dokundu mu?
Direkt takıldı zaten on bir on bir. Uh.
Yok, o eskisi gibi değil artık, bana hiçbir şey yapamaz, merak etme.
Ee, iki tane iki tane daha bundan açayım.
Ben sadece Somer'le böyle tartıştık diye üzülüyorum.
Doğru söylüyorsun değil mi Türkan?
Yine boyalı büyücü diye bir şey çıktı.
Anne, merak etme.
Bak yine aradı birini.
Ne olsa ben sana söylerim. İçin rahat olsun.
Bu sefer de nadir çıktı. Güzel.
Bir birini birini kime arayayım?
Ne diyeceğim ben sana?
yüzde on beş.
Derya da buradayken.
Kimse aramadım.
Kalsana kızım birkaç gün bizde.
bir nokta otuz beş, bir nokta bir, bir nokta bir.
Ben aramadım.
Kardeşlerinle beraber. Sana da iyi gelir.
Alo.
Somer de biraz kafasını dinler.
Selamünaleyküm ağam.
Ee, birleştiremiyormuşuz galiba.
Hayır ben bir arayayım dedim. Ne diyorsun işte?
En ufak bir problemde babasından
Bilmiyorum. Makinede falan da olabilir birleştirme. otuz altı otuz altı alıyorum.
Ben yaptığımın arkasındayım.
Büyük ihtimalle gücünü artırıyor olabilir.
Emaneti aldık. Sağ ol, Allah razı olsun koçum.
Ya da hepsini. Oh.
Geldi geldi emaneti aldık.
Ne diyor burada? Bir sürü bir şey yazdı ama.
Çık dışarı! Dışarı çık!
Bir sürü şey vardı. Bu ne?
Yukarı almaya geleceğim birazdan.
Hı hı hı. Tak desek. Takıldı mı şimdi? Ne oldu?
Ya sen ne kadar korkak bir adamsın be!
Ne değişti?
Çık dışarı rezil adam!
On kat pet mi? Tak.
Ne bu rezillik? Ne bağırıyorsun sen?
Güce bak. Üf üf üf.
Senin bizim evimizde ne işin var? Benim annemin yanında senin ne işin var birader? Bak.
Birkaç tane daha var mı ya onda?
Gidin buradan diyecek bir adam değilsin.
Oy.
Bak rezillik çıkarmaya geldiysen. Evet. Rezil insanlarız biz çünkü. Herkes bizi şehrinden kovmaya çalışıyor. Biz rezil insanlarız çünkü.
Ha şuydu.
Git Rüçhan Hanım'ı da çağırsın.
En iyi taktisi hala bu mu?
Görsün kocasını rezil oğlu. Rezil kocasını da görsün. Rüçhan Hanım! Ne yapıyorsun? Kapa çeneni. Mustafa saçmalama. Bak eğer sen bize gelmeyeceksen yanlış anlıyorsun.
Bunların bir şey gelmedi.
Gel arabada konuşalım. Bırak.
Başka gift var mı başka?
Geçtik seninle, duydun mu? Sen benim annemi ağlatamayacaksın bir daha. Senelerdir senin yüzünden ağlıyor benim annem. Bak ben buna izin vermeyeceğim artık, duyuyor musun beni?
Oy, çok güçlü oldum. Şunları artık öldürelim bakalım.
Mustafa gel buraya.
Yeni. Ama daha güçlü, daha güçlüymüş. iki yüz altmış beş. Yuh. Aa, altta şey boost'u şeyi varmış.
Tamam. Yeter de, yeter dedim güvenlik.
bir nokta yetmiş beş oldu.
Somer gel buraya. Somer. Tamam. Tamam yeter Somer. Senin işin bitmedi Mustafa. Ben buradayım, beklerim seni.
Bu boss mu?
Bırakın gitsin. Mustafa git buradan. Bırak lan sen de.
Ha, on saniye boyunca yani bir süre böyle o, o e, saniye boyunca ne kadar boost yaparsanız o kadar iyi diyor yani.
Ben sana yollayacağım, çek yollayacağım. Faturasını da yollayacağım sana. Faturasını da size atacağım. Duydun mu? Duydun mu? Mustafa.
Hazır diyor. Bu ne? Ha, rebirth.
İyi misin? Oğlum.
Ne kadar? üç kat. Hemen.
Ya tamam bırak.
Oy, direkt böyle mi başladım?
Senin yüzünden.
Ben atarım bunu abi.
Sen açtın bu işleri başımıza.
İki buçuk milyon.
Sen getirdin bu adamı kapımıza.
Ha. Biraz şeymiş ya.
Kim ya bunun annesi ha? Kim ben bulup getireceğim, konuşacağım onunla.
<laughs>
Keseceğim artık bu ipleri, yeter. Yeter! Gerçekten yeter Somer. Yeter artık, bir sakin ol ya. Tamam. Tamam, hepsinin sorumlusu benim.
Şunu öldürelim.
Hepsi benim yüzümden. Tamam, kabul ediyorum. Ama bırak bunun bedelini ben ödeyeyim. Sen ya da annen değil. Dayanma bu insanların kafasına.
Hemen yetmiş beş K'ya direkt geri ulaştım. üç kat sağ olsun.
Gelmiş bizim kapımıza dayanıyor, anam ağlıyor diye. Çek defterleri havada uçuşuyor. Ne yaşıyoruz ya? Biraz sakin olmanı senin için değil. Annen için istiyorum, anladın mı? Bak, bu mesele kapanana kadar, soğuyana kadar bu insanlarla görüşme, rica ediyorum.
Bu neymiş? Ha.
Annen duyarsa, annen duyarsa sen annemi kaybetmekten değil, onun yaşadıklarından korkuyorsun değil mi?
Aşağıya gitsin. Yeni bir güzel bir kılıca benzer bir şey geldi.
Ben, ben anneni ya da seni kaybetmek istemiyorum.
En iyi tak desem. Aynı kılıçta elli bin tane.
Annem bunları yaşamasını istiyorum sadece.
iki yüz lira. Aa, ilahi diye, diye bir şey yapabiliriz beş tane olunca.
Ben annene çok hata yaptım, kabul ediyorum. Tamam, belki bunların sırası değil şimdi, çok geç artık ama yüzlerce kez kalbimi kırdığım bir kadının tekrar acı yaşamasını istemiyorum.
Bunlar olmuyor galiba nedense. Aa.
Lütfen sen de benim yanımda ol ve sakin ol Somer.
Seçilen tüm ha, seçilenleri kaybet abi bana.
Sen anneni sevdiğin için değil, ona acıdığın için böyle söylüyorsun. Somer.
Godly. Yine de en iyi kılıcınız bu galiba. Aynen.
Hadi Mustafa. Gel benim. Somer nereye? Somer gitme Mustafa'nın peşine. Bak. Tamam, Mustafa bir hata yaptı.
Şimdi beş milyon biraz zor.
Ama tekrarlanacağını sanmıyorum.
Şey beş beş milyon diyorum. beş yüz bin.
O daha çok genç. Üstelik senin gibi değil.
Ee, video çok uzun olsun da istemiyorum. Bir, bir, ben bir Legendary çıktı.
Bambaşka bir yaşamın içinden çıkıp geldi. Yani çok şey yaşamış, bir sürü şey görmüş, cezaevine girmiş.
B, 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 ben derken Legendary çıktı.
Muhakeme edilmiş Somer.
Yes.
Kendini kontrol edemiyor.
iki nokta otuz üç K. Oy.
yedi yüz K mı vurdum daha demin ben?
Öfkene gerçekten hak veriyorum Somer.
Video uzun olmasın diye durdurup beş yüz K yapacaktım da.
Bu öfkeden korumam lazım Somer.
Yani <laughs> direkt yani iki dakikada beş yüz K oldu bile. bir milyon vurdum.
Lütfen gitme.
Arkadaşlar daha demin bir yere gidip geldim de beş yüz K'ya aldım. Bakalım burası nasıl bir bölgeymiş. Hmm. Zaten kullanmıyorum. yüzde on boşver gitsin. Ama böyle değişik bir şeymiş. Başarısızlık. Allah. Şimdi üç nokta yetmiş beş milyona var. Bunların gücü kaç? dokuz milyon. Bir şey olmaz. dokuz milyon iki dakikaya yok ederiz. Ha, yeni bir şey çıktı. En iyi taktiksek. Çok artmadı. Daha deminki legendary olduğu için. Bir dahakinde yine aynısından gelecek galiba. Şu yüz doksan sekiz milyonu deneyeceğim derken bir tane daha kılıç balığı kılıcı geldi. dört nokta altmış altı K, bu cidden çok iyiymiş. Bunu bir kırmaya çalışacağım. <clears throat> Günler günler alacak ama sıkıntı yok. Ben bir videoyu burada durdurayım. Gücünü azaltayım, geleyim. Arkadaşlar bu arada çarpan şeysi geldi. İki kat oldu şimdi. Öldürdüm bile. sekiz milyon para mı? Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aç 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 aç. Ama güzel bir şey çıkması lazım yani. on kattan fazla bir şey çıkması lazım. Dört buçuk kat. <laughs> Ya. Neyse bir tane daha açayım. Kolay öldürülüyor zaten. Yine maymun çıktı. Olsun.
Şöyle. Artık bunları çok kolay öldüreceğiz. Bayağı. Direkt atam yedi kat oldu artık. iki dakikada tekrar bir milyon yapabiliyorum zaten. Direkt basalım basalım basalım. Oyun hoşuma gitti ya, güzel gibi. Bir daha çekeriz bunu. Dahaki Bird kaç istiyor? seksen yedi buçuk milyon. on sekiz kat oluyor. Bayağı artıyor yani. Eskisinden daha da alamamışım. iki buçuk milyonda. Şimdi yüz doksan sekiz milyondan fazlası da var. dört buçuk milyar. Bunun canı azalıyor mu ki? Bence onu sonra bulaşırız ona. Daha bunu zor kesiyoruz. Hmm. Çok merak ettim. Işınlanmayayım şöyle. Hop. Böyle diğerine bir gidelim. Oto salınacak mı? Ha. Kaç vurduğum yazıyor. Ha, kritik vurursam kaç vuruyorum o yazıyor galiba. Yok abi, sana sana değildi. Sahnede kaç vurdum da yazıyor olabilir. İniyor şu an yavaş yavaş. Şu an çıkıyor. Oto salıncak. Ya. İki kat paraymış. <sighs> Bu ne? Ha, indeks. Bu ne? Aa, yeni bir şey geldi. En iyi taklidimde. Uy, bunları birleştiririm ben. En iyi taklidimizde hala bu çok mu güçlü ki? Başka var mı birleştirilecek? Bu. Ya şunlar çok bomboş yer kaplıyor ya.
elli K mı? Bas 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 bas. Bas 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 bas. Artık bunu öldürebiliriz herhalde yavaş yavaş. Bunu öldürelim, yavaş yavaş videoyu bitirelim. Bunun canını biraz azaltayım, videoyu bitiririm ondan sonra. Şimdi durdurayım en iyisi. Göstereyim size, ondan sonra videoyu bitiririz. Evet, bayağı bir az kaldı canım, artık o kadar vuruyoruz ki. Ve öldürdüm. Yirmi sekiz milyondan bakalım yetmiş dört milyona. Yani. Bir de diğer bir diğer yere bakalım, ondan sonra bitiririz. Amatörmüşüm. Dört nokta yetmiş beş milyar, yüz yirmi üç milyar mı? Kaç kaç kaç? otuz lira mı? Ha, üç milyar. Ha. Ha. otuz lira olsa hı. Yani yine de veremem de otuz lira olsa da veremem bu arada. Neyse, biraz boş yaptım. Bakalım burada bir şey var mıymış? Belki gizli pet falan vardır. Yok hiçbir şey. Ben havada mı yürüyorum? Daha demin havada yürüyordum galiba. Arkadaşlar e, şimdi ben bu rebirth'ı atmadan gece rahat uyuyamazdım. O yüzden rebirth atma kıvamına getirdim. Artık bunları çok kolay öldürüyoruz. Bu e, gücü yaparken beş altı belki yedi sekiz tane falan kesmişimdir. Ama artık kolaylaştı bayağı, baksanıza. Direkt öldü yani. E, Rebirth'ı atalım bırakalım. O zamana kadar da bu arada güçlü bir sürü kılıç yaptım. E, yüz otuz üç K falan geliyordu en son. Neyse, bu video bu kadar olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.